Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel bir kadife ipten bebek battaniyesi modelinin yapımını paylaşacağım. Her zaman olduğu gibi arkadaşlar, modelimizin yapımı yine oldukça kolay ve güzel bir model. Modelim için şöyle orta kalınlıkta ip, beş numarada misina kullanıyorum arkadaşlar. Ben bir miktar ilmek atıp ilmeğimin üzerinden modelimin nasıl yapıldığını paylaşacağım sizlerle. Siz de doksan altı tane ilmek atıp bu modeli bebek battaniyesi, bu modelden bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Eğer eliniz sıkıysa ilmeğinizi yüz tane de atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bir miktar ilmek atıp bebek battaniyemin modelini paylaşayım sizlerle. Şöyle şu şekilde ilmeklerimi atıyorum arkadaşlar ve ilmeklerimi bol bir şekilde atıyorum. İlmeklerinizi istediğiniz şekilde atabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde atıyorum. Sadece ilmeklerinizi bol bir şekilde atmanız yeterli. Bebek battaniyesi başlarken ilmeklerimizi bol bir şekilde atıyoruz. Bebek battaniyemizi bitirirken de ilmeklerimizi bol bir şekilde bitiriyoruz. Bir miktar ilmek attım. Şimdi modelimin yapımını da anlatayım. İlmeklerimi attım. İlk ilmeğimi de örüyorum. Sıramın sonuna kadar bütün ilmeklerimi ipimi arkada düz haroşa olarak örüyorum. Modelim dört sıradan oluşuyor. Birinci sırası bütün ilmeklerimi sıramın sonuna kadar ipimi arkada düz olarak örüyorum. Sıramın sonuna geldim. Birinci sıramı bitirdim düz haroşa olarak. Döndüm.
İkinci sıram, ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Takip eden ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi öne aldım, ters ördüm. İpimi arkaya attım, düz ördüm. İpimi öne aldım, ters ördüm. İpimi arkaya attım, düz ördüm. Modelin ikinci sırasını da bir ters, bir düz sıramın sonuna kadar ilerliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımın devamını da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalım tamamen ücretsizdir. Sıramın sonuna kadar bir ters bir düz olarak modelimin ikinci sırasında bitirdim. Döndüm. Modelimin üçüncü sırası, ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu sırada da ilmeklerimizi göründüğü gibi örüyoruz arkadaşlar. Bakın geçen sıra düz ördüğüm, bu sıra ters olarak denk geldi, ters. Geçen sıra ters ördüğüm, bu sıra düz olarak denk geldi, düz. Bu sırayı da ilmeklerimizi göründüğü gibi örüyorum. Düzümü düz, ters ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Tersimi gördüm, ters, düzümü gördüm, düz, ters, düz. İlmeklerimi göründüğü gibi bir ters, bir düz olarak sıramın sonuna geldim. Modelimin üçüncü sırasını da bitirmiş oldum. Döndüm. Modelimin dördüncü sırası, ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Dördüncü sırasında da bütün ilmeklerimi, bakın ipim arkada, düz haroşa olarak örüyorum. Modelim dört sıradan oluşuyor. Dördüncü sırası, bütün ilmeklerim düz.
İlmeklerimi düz haroşa olarak örüp sıramın sonuna geldim. Birinci modelimi bitirmiş oldum. Şimdi ikinci modelim için tekrar ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıramın sonuna kadar ikinci modelimin birinci sırası, sıramın sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bütün ilmeklerimi düz olarak ördüm. Örgümü çevirdim. Tekrar ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bakın geçen sıra ters örmüştüm modele başlarken, tekrar ters, düz. Şu alttaki ilmeklerimizi takip ediyoruz arkadaşlar. Düz ördüm, ters ördüm, İpimi arkaya attım, düz ördüm. Ters, düz. Bakın alttaki sıraya bakıyorum, düz örmüştüm, tekrar düz örüyorum. Ters, düz. Sıramın sonuna kadar bir ters, bir düz örgümü ilerletiyorum. Sıramın sonuna kadar bir ters, bir düz örgümü ilerlettim. İkinci modelimin ikinci sırasında bitirmiş oldum. Tekrar döndüm. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bakın ilmeğim düz, düz olarak örüyorum. İpimi öne alıyorum. İlmeğim ters, ters olarak örüyorum. Bu sırayı ilmeğimizi göründüğü gibi örüyoruz arkadaşlar. Tersimizi ters, düz ilmeğimizi de düz olarak örüp sıramızın sonuna kadar ilerliyoruz. İkinci modelimiz üçüncü sırası.
Sıramın sonuna yaklaştım. Bir düz, bir ters, bir düz. Son ilmeğim de ters olarak denk geldi, ters. Döndüm. Tekrar dördüncü sırasını modelimin bütün ilmeklerimi tekrar düz haroşa olarak örüyorum. Bütün ilmeklerimi sıramın sonuna kadar düz olarak örüyorum. Sürekli aynı işlemi uyguluyoruz arkadaşlar. Bakın ikinci modeli bitirdim. Üçüncü modelimize de tekrar düz haroşa olarak başlıyorum. Sonra bir ters bir düz örüyorum. Ardından ilmeklerimizi göründüğü gibi tersi ters, düzü düz olarak örüyorum ve bir sıra düz örüp dördüncü sıramda modelimi bitiriyorum. Ben şimdi modelimi biraz ilerletip nasıl göründüğünü göstermek üzere tekrardan geliyorum. Modelimi biraz daha örüp ilerlettim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumuşacık, çok güzel bir model. Yapımı da oldukça kolay. Modelimin yapımı bu kadar arkadaşlar. Kanalımı beğenip abone olmayı, paylaşmayı, bana destek olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.